Merhaba, bu videoda size kalpli motif anlatımı yapacağım. Kalbin iç kısmını, sarı kısmının anlatımını YouTube kanalımda yapmıştım. Bu sefer onu kare bir motif haline getirdim. Sonrasında ben eldiven olarak devam edeceğim. Eldiven anlatımıyla devam edeceğim. Siz bu kare motifi istediğiniz örgülerde kullanabilirsiniz. Sonrasında ister hırkalarda gösterdiğim gibi kaydırma tekniğiyle birleştirin. İsterseniz de karşılıklı yine tepeleri alarak iğne iplik yardımıyla dikebilirsiniz. Ben Alize Cotton Gold ipler kullandım. Hepsinde de bu motifte de yine aynı Alize Cotton Gold ipler kullandım. 216 koyu sarı rengi ve 62 numara açık krem renk kullandım. Motifte 2.75 milim tığ kullandım. Yeni başlayanlar rahatlıkla öğrenebilsin diye ve çevirilerde düzgün çevrilebilsin diye tek tek anlatıyorum. Anlatımım size yavaş gelirse oynatma hızından hızlandırarak izleyebilirsiniz. Buradaki motifimin ölçüsü 9 santim. 9 santim olana kadar öreceğiz. Motifiniz 13 santim olursa söğüt hırkada anlattığım gibi yapabilirsiniz. Eğer motifiniz 10-11 santim olursa da Afrika menekşesi hırkasında anlattığım gibi yapabilirsiniz. Sonrasında motifinizi, kalp motifinizi hırka haline dönüştürebilirsiniz. Ortadaki kalp motifinden sonra 1, 2, 3 sıra örmüşüm beyaz renkle. Dediğim gibi sizin ipiniz benimkinden kalındır. 9 santime önce ulaşırsınız. Şu son sırayı örmezsiniz. Ya da sizin ipiniz incedir. Bu noktada ördükten sonra 8 santimde kalmışsınızdır. Bir sıra daha fazla örebilirsiniz. O şekilde sıra sayısını artırarak ya da azaltarak 9 santime ulaşıyoruz. Ben çocuklara yaptığım zaman 2,5 milimle örüyorum ve burada 3 sıra örmüştük. Şu son sırayı örmüyorum. Burada motiflerin sıra sayısıyla oynayarak istediğiniz ölçülere ulaşabilirsiniz. Kanalımda bu kalp kısmının detaylı anlatımı var. Onu hızlı şekilde anlatacağım. Sonrasında kare motife beraber geçeceğiz. Kalp için öncelikle sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkanın içine 12 tane ikili trabzan yapıyorum. Benim gibi parmağı dolayarak örmek istemiyorsanız yüzük parmağın üzerinden, orta parmağın altından ve işaret parmağın üzerinden alıyorsunuz. İpi iki parmağınıza tutuyorsunuz. Siz ördükçe ipiniz arkadan gelmeye devam ediyor. Nasıl rahat ediyorsanız öyle örebilirsiniz. Yeni başladıysanız kendinizi böyle örmeye alıştırın. Özellikle kağıt iplerde parmağı doladığınızda buradan çok kolay çıkabiliyor. O yüzden bu şekilde örmeye çalışın.
Sihirli halka için ipi aldım, iki parmağımla tuttum ve döndürdüm. İpi tuttum ve döndürdüm. Bunun başka teknikleri de var. Ben küçükken böyle öğrendiğim için böyle devam ediyorum. Sihirli halkayı yaptım. Tığla giriyorum. İpimi aldım. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3. 12 tane ikili trabzan yapacaktık. Bu 3 zincirde bir trabzan kabul ediyoruz. Tığın başına doladım. Halkaya girdim. Tığın üzerinde 3 ilmek var. İkisini birlikte, ikisini birlikte alarak bir tane ikili trabzan yaptım. Tığın başına doladım. Halkaya girdim. Tığın üzerinde 3 ilmek var. İkisini birlikte, ikisini birlikte aldım. Baştaki çektiğim 3 zincirle beraber 3 tane ikili trabzanım oldu. Bunu sıra sonuna kadar 12 trabzana tamamlıyorum. Zincirle beraber 12 tane ikili trabzanımı yaptım. Sıra sonunda ipi çekebildiğim kadar çekiyorum. Ortası kapanana kadar çekiyorum. Sıra sonunda başta çektiğim 3 zincirin tepesine kaydırıyorum. Bir tane zincir çektim. Tığın başına 2 kere doluyorum. Bir tane trabzan tepesi atlıyorum. İkincisine gelip bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Tığın başına 2 kere doladım. Aynı yere bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. 2 kere doladım. Aynı yere bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Zincirin tepesine kaydırdık. Bir tane zincir çektik. Bir tane trabzan tepesi atladık. İkinciye 8 tane üçlü trabzan yapacağım. 3 tanesini yaptım. Buraya 8 tane üçlü trabzan yapacağım. Dediğim gibi anlatım olduğu için biraz burayı hızlı geçiyorum. Eldivene başlayabilmek için. 8 tane üçlü trabzan yapıyorum. 8 tane üçlü trabzan yaptım. Bir sonraki trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine geldim. Bir tane ikili trabzan, bir tane de tek trabzan yapıyorum. Tek trabzan ne? Tığın başına doladım. Aynı yere battım. Tığın üzerinde 3 ilmek var. Üçünü tekte çektim ve bir tane tekli trabzan yaptım. 8 tane üçlü trabzan yaptım aynı yere. Bir sonrakine ikili trabzan yaptım. Bir sonrakine bir tane ikili trabzan, bir tane tekli trabzan yaptım. Bir sonraki trabzan tepesine geldim. 2 tane tekli trabzan yapıyorum. 1, 2. Bir sonrakine geliyorum. Bir tane tekli, bir tane ikili trabzan yapıyorum. Kalbimizin bu kısmını örmüş olduk. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Aynı işlemi diğer tarafta yapıyoruz. Arada bir zincir çektim. Bu taraftan itibaren tersten örüyormuş gibi düşünün. Burada ne yaptıysak bu tarafta aynı şeyi yapıyoruz. Tığın başına doladım. Bir sonraki trabzana bir tane ikili, bir tane tekli trabzan yapıyorum. Tersten gidiyoruz. İkili, tekli, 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 ikili gibi. Bir sonrakine iki tane tekli trabzan yapıyorum. Bir sonrakine bir tane tekli, bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine bir tane ikili trabzan yaptım. Bir sonraki trabzan tepesine de 8 tane üçlü trabzan yapıyorum. Tığın başına iki kere doluyorum. Aynı yere 8 tane üçlü trabzan yapıyorum. Sıra sonunda 8 tane üçlü trabzan yaptım. Burada bir tane trabzan tepem kalmalı. Çünkü burada da başlarken bir tane trabzan tepesi atlamıştık. Sıra sonunda geliyorum. En başta bir tane zincir çekmiştim. Onun dibine geliyorum, zincirin dibine batıyorum ve kaydırıyorum. Normalde burada bir zincirle bitirilmiş ama ben genelde motiflerimi halkanın içinden geçirerek kapatıyorum. Halkanın içinden geçirdim. İpimi sıkıladım ve yeteri kadar ip bırakıp kesiyorum. Motifin kalp kısmını ördük. Videosu olduğu için anlattığım için hızlıca bir üzerinden geçtim. Sonrasında beyaz kısımla açık krem kısımla devam ediyoruz. Burada koyu sarı renk kullandım. Burada da açık krem renk kullandım. Bu sırada kare şeklini elde edebilmek için üçlü trabzan, ikili trabzan, tek trabzan ve zincirlerden yararlandım. Ben bu şekilde düzgün bir kareye ulaştım. O yüzden hepsinde aynısını uyguluyorum. Bir üst sıraya çıkmadan bu ipleri de temizlemek istiyorum. Halkanın etrafında. Öncelikle burada bir tane zincir çekip sağlamlaştırıyorum sökülmesin diye. Sonrasında halkanın etrafında ipimi geçirerek gizliyorum. En sonunda motifi esnetip dışarıda kalan ipi kesiyorum. Bu ipi de aynı şekilde gizliyorum. Buradaki kalbin bir bölümünden gizleyerek ilerliyorum.
Motifimiz 1, 2, 3, 4, 5 sıralı. Şimdi 3. sıradayız. Açık krem renge geçiyorum. Yine tığımı değiştirmiyorum. 2,75 milim tığdayım. Sihirli halka yapar gibi İpi döndürdüm. Bu sefer daha küçük bir halka yaptım. Bir zincirle bir ilmek oluşturuyorum. Burada artık detaylı şekilde anlatmaya başlayabilirim. Burada bir zincir çekmiştik ortada. Kalbin tam aşağısında orta bölümde. Oradan başlıyoruz. Buraya iki tane sık iğne yapıyoruz. Bir zincirle bir ilmek yapmıştık. Burada kalbin tam altında bir zincirlik boşluğumuz var. Bir zincirlik boşluğa geldim. İpi aldım. Buradaki ipi de araya gizlemek için alıyorum. Tığın üzerinde iki ilmek var. İkisini birlikte alarak bir tane sık iğne yapıyorum. Aynı yere bir tane daha sık iğne yapacağım. Buraya geldim. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. Üçüncü sıramıza kalbin altındaki bir zincirlik boşluktan başladık. Bir zincirlik boşluğa iki tane sık iğne yaptık. Üçüncü sıradaki kenardaki ördüklerimin sayısı her biri 11. Burada 11, burada 11, burada 11, burada 11. Aynı sayıya ulaşabilmek için buradaki ilk trabzanın tepesine atlıyorum. Zaten buraya iki tane sık iğne yaptığımız için buradaki trabzanın tepesi kapandı. İkinci trabzanın tepesinden başlıyorum. Bunu bıraktım. İkinciden başlıyorum. Yanlışlıkla buraya da yaparsanız bir tane fazladan yapmış olursunuz ve 12'ye çıkmış olur kenar sayısı. Tığın başına doladım. Bir tane tekli trabzan yaptım. Yanındakine geldim. Bir tane ikili trabzan yaptım. Tekrar yanındakine geldim. Bir tane ikili trabzan, aynı yere bir tane de üçlü trabzan yapıyorum. Tığın başına iki kere doladım. Aynı yere geldim. Bir tane de üçlü trabzan yapıyorum. Bizim zincir, tekli trabzan, ikili trabzan ve üçlü trabzan kullanmamızın sebebi buradaki boy eşitliğini sağlayabilmem. Çünkü kalpte farklı yükseklikler var. Şeklinden dolayı oraları zincirle, tekli trabzanla, ikili trabzanla ve üçlü trabzanla dengeliyoruz. Köşe boşluğu için arada iki tane zincir çekiyorum. Tığın başına iki kere doladım. Bir sonraki tepeye bir tane üçlü trabzan, tığın başına doladım. Aynı yere bir tane de ikili trabzan yapıyorum.
Tığın başına doladım. Bir sonraki tepeye ikili trabzan. Tığın başına doladım. Bir sonraki tepeye bir tane ikili, bir tane de tekli trabzan yaptım. Sırasıyla devam ediyorum. Bir sonrakine iki tane sık iğne, bir sonrakine bir tane sık iğne, bir sonrakine bir tane sık iğne, bir sonrakine bir tane tekli trabzan ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Burası benim bir tane kenarım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Gördüğünüz gibi hem burada hem de burada yükseklikleri eşitlemiş olduk. Şimdi artık tekrar köşe oluşturup bu sefer de burayı örmeye başlıyoruz. Bu kenarı bitirdikten sonra iki zincir çekiyorum köşe boşluğu için. Tığın başını doladım. Bir sonrakine geldim. Bir tane ikili trabzan, bir tane tekli trabzan yapıyorum. Bir sonrakine geldim. Bir tane tekli trabzan yaptım. Bir sonrakine geldim. Bir tane tekli trabzan yaptım. Ve buraya geliyorum. Son trabzanın üzerine bir tane ikili trabzan yaptım. Gördüğünüz gibi buradaki birleştirme yerimiz daha aşağıda kalıyor. Burayı üçlü trabzanla geçeceğim ki ikili trabzanla ve diğerleriyle boyu aynı olsun. Tığın başına iki kere doladım. Birleştirme yerine geldim. 1, 2, 3 kere de çıktım. Üçlü trabzanı yaptım. Burada en son kaydırmayla bitirmiştik biliyorsunuz. Birleştirmiştik buraya. Oraya geldim, bir tane üçlü trabzan yaptım. Burada yaptığım sırayla burayı örüyorum. Burada yaptığım sırayla burayı örüyorum. Aşağıdaki 8 tane üçlü trabzan yapmıştık. İlkinin tepesine geldim. Bir tane ikili trabzan yaptım. Yanındakine bir tane tekli trabzan. Yanındakine bir tane tekli trabzan. Ve yanındakine bir tane tekli, bir tane ikili trabzan. Bir tane tekli, bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu kenarı da bitirdik. İki tane zincir çekiyorum arada. Bu kenarda ne yaptıysam aynı şekilde devam ediyorum. Yukarıdan aşağı ne yaptıysam aynı şekilde devam ediyorum. Yani bir tane ikili, bir tane tekli trabzanla buradaki kenara başlıyorum. Bir sonrakine geldim. Bir tane ikili, bir tane tekli trabzan yaptım. Bir sonrakine sık iğne, bir sonrakine sık iğne. İki sık iğneden sonra aynı yere iki tane sık iğne. Sonrasında bir tane tekli trabzan, bir tane ikili trabzan.
Yanındakine geliyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yanındakine geliyorum. Bir tane ikili, bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Arada iki zincir çektim çünkü artık bu kenarı da bitirdik. Buranın yarısını örmeye başlıyoruz. Arada iki zincir çektim, tığın başına doladım. Bir sonrakine geldim. Bir tane üçlü trabzan, bir tane ikili trabzan yaptım aynı yere. Bir sonrakine geldim. İkili trabzan, bir sonrakine tekli trabzan ve bir sonrakine bir tane sık iğne. Bu aşamada saymanızda fayda var. Her bir kenarda 11 tane olmalı. Her bir kenarda sayı 11 tane olmalı. Sıra sonunda ilk yaptığım sık iğnenin tepesine geliyorum ve kaydırıyorum. Üçüncü sırayı da böylece bitirmiş olduk. Biz burada 4 tane motif öreceğiz. Birincisini benim videoma bakarak öreceksiniz. İkincisini elinizdekine bakarak öreceksiniz. Üçüncüsünü de elinizdekine bakarak öreceksiniz. Eminim dördüncüsünü hiçbirine bakmadan öreceksiniz. Dördüncüde mantığı oturmuş olacak. Karışık gelen kısmı üçüncü sıraydı. Artık dördüncü ve beşinci sırada daha kolay şekilde ilerleyeceğiz. Dördüncü sırada bir sıra ikili trabzan örüyoruz. Her bir tepenin üzerine ikili trabzan yapıyoruz. Köşelerde iki tane ikili trabzan, araya iki zincir ve iki tane ikili trabzan yapıyoruz. En son sık iğnenin üzerine kaydırmıştık. 3 tane zincir çekiyorum. Bu 3 zincirde bir trabzan kabul ediyoruz. Tığın başına doladım. Her bir tepenin üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sırasıyla tepelerin üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Köşeye geldim. 1, 2 tane ikili trabzan, araya 2 zincir ve aynı yere 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi sırasıyla yine tepelerin üzerine örerek devam ediyoruz. Buradaki üçlü trabzanın tepesini kaçırabilirsiniz. Çünkü buradaki ikili trabzanın altında kalıyor. Ona da dikkat edin. Tığın başına doladım. Buradaki ikili trabzanı çekiştiriyorum. Zaten tepesi göründü. Sırasıyla tepelerin üzerine ikili trabzan yapıyorum.
Bu sırada her bir kenardaki ikili trabzan sayısı 15 olacak. Bu kenarı bitirdik. Burayı yine sıra sonunda tamamlayacağız. Sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. 15 tane ikili trabzanım var. Her bir kenarda 15 tane ikili trabzanım olacak. Arada 2 zincir çektim. Aynı boşluğa 2 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Tepelerin üzerine ikili trabzan yapıyoruz. Köşelere geliyoruz. 2 tane ikili trabzan, araya 2 zincir ve 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Yine sırasıyla trabzan yaparak devam ediyorum. İkili trabzanla köşeye kadar geliyorum. Köşeye 2 tane ikili trabzan yaptım. Araya 2 zincir çektim. Aynı yere 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Sırasıyla tepelerin üzerine ikili trabzan yapıyorum. Köşeye geldim. 2 tane ikili trabzan, araya 2 zincir ve 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Sırasıyla tepelerin üzerine ikili trabzan yapıyorum. Özellikle burada 15 tane var mı diye kontrol etmekte fayda var. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 15. 15 tane trabzanı tamamladım. Sıra sonunda buradaki 3 zincirin tepesine kaydırıyorum. 3. zincirin içine geldim ve kaydırdım. 4. sıramızda böylece bitirmiş olduk. 4. sıramızda ikili trabzanlarla bitirdik. 5. sıraya geliyoruz. Bir sıra tekli trabzan yaptım. Ben normalde burayı ikili trabzanlı yapmıştım. Çok büyük geldi. O yüzden burayı tekli trabzan yaptım. Siz elinizin büyüklüğüne göre burayı sık iğne ile de geçebilirsiniz.
Sıra sonunda zincirin tepesine kaydırmıştım. 2 tane zincir çekiyorum. Tığın başına doladım. Bir sonrakine geldim. Tekli trabzan yaptım. Bir sonrakine geldim. Tekli trabzan yaptım. Sıra sonuna kadar tekli trabzanlarla devam ediyorum. Köşeye geldim. Bu sefer de köşelere 2 tane tekli trabzan, araya 2 zincir ve 2 tane tekli trabzan yapıyoruz. Siz sık iğne ile yapıyorsanız 2 tane sık iğne, araya 2 zincir ve 2 tane sık iğne yapacaksınız. 2 tane tekli trabzan, araya 2 zincir ve 2 tane tekli trabzan yapıyorum. Aşağı sıradan biliyoruz artık, bu sırayı da öyle tamamlayabiliriz. Sırasıyla her bir trabzanın tepesine tekli trabzan yapıyoruz. Köşelerde 2 tane tekli trabzan, araya 2 zincir ve 2 tane tek trabzan yapıyoruz. Bütün kenarları öyle dolanalım ve sıra sonunda artık bitişimizi yapalım. Düzgün bir bitiş yapalım. Sıra sonuna kadar geldim. Saydım, bu kenarda da 19 tane tekli trabzanım var. Sıra sonunda ipimi yeteri kadar esnetiyorum ve kesiyorum. Sıra sonunda düzgün bir bitiş yapacağız. Şimdiye kadar gösterdiğim bütün motiflerde, hırkalarda, çantalarda düzgün bir bitiş yaptım. Yine aynı şekilde düzgün bir bitiş yapacağız. Buradaki amacımız buradaki gibi bir tepe elde etmek. Zincirlerin, sık iğnelerin, tekli trabzanların, ikili trabzanların, üçlü trabzanların böyle V gibi görünen tepeleri var. Böyle V gibi görünen tepeleri var. Biz bir tane daha bu tepeden oluşturmak istiyoruz. Çünkü karşılıklı birleştirdiğimiz zaman iki tane tepe karşılıklı denk gelsin. En başta iki tane zincir çekmiştik. Onu geçiyorum. Bir sonraki tekli trabzanın tepesine arkasından gireceğim. Motifimi çevirdim. İlk yaptığım tekli trabzanın tepesine motifin arka tarafından girdim. Tepenin iki kanadını birden aldım. İpimi aldım ve arkaya çektim.
Burada da en son yaptığım tekli trabzan var. Demiştim trabzan tepesi V'ye benziyor diye. İki tane kanadı var. Bir tanesi ön yüzünde, bir tanesi arka yüzünde. Son yaptığım tekli trabzanın arka kanadından girdim. İpimi aldım ve geçirdim. Gördüğünüz gibi bir tane daha trabzan tepesi oluşturmuş oldum. Buradaki ipi kontrol şekilde çekiyorum. Diğer tepelerle eşitliyorum onu. Tüm tepeler şimdi eşit şekilde görünüyor. İpi artık bu noktada gizleyeceğim. İpi aldım. Çok sıkmıyorum ki oraya kasmasın. Çok da gevşek bırakmıyorum. Diğer tepelerden daha büyük görünmesin. Burada bir tane zincir çekerek sabitliyorum. Eldiveni elimize giydiğimizde buradan sökülüp gitmesin. Sonrasında uygun yerlerden, dışarıdan görünmeyecek yerlerden ipimi gizliyorum. Tamam dediğim noktada motifimi esnetiyorum. Esnettikten sonra dışarıda kalan ipi kesiyorum. Burada da böyle en başta 3. sıraya başladığımızdaki ip kalmış. Onu da kesiyorum. Motifimin arkasını temizlemiş oldum. Ben şimdiye kadar olan kısmı kalpli kare motif diye YouTube'a eklerim. Oradan da sonrasında sadece o kısmına bakabilirsiniz. Motif anlatımını elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Aklınıza takılan yerler olursa sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda eldiven yapımında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.